Günaydın arkadaşlar. Şimdi kalktım. Miray'la kapının önünde buluşacağız. Saat sekiz elli beş. dokuzda kapıda buluşuyorduk. Bugün de dakiyiz. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Glow Up videosu çekiyoruz. Miray'la tırnaklarımızı yaptıracağız. Kahvaltı almaya geldik. Bu kuzenim, Almanya'dan gelen kuzenim Miray. Miray Paşa. Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı ettik. Tırnaklarımızı yaptırmaya gidiyoruz. Sonunda içeride görüşürüz.
Almanya'da.
Ben burada yaşıyorum.
Çekebilirsiniz.
<laughs> Miray lash lifting yapıyor. I'm waiting for it. Biraz uzun mu olacak bilmiyorum ama umarım güzel olur. Gözüm düşüp duruyor. Umarım istediğim gibi olacak. Evet. Şu, evet, burada arkadaşlar söyledim bilmiyorum, ilk kez protez oje yaptığım için protez yapıyorum. Burada Miray kirpiklerini lifting yapıyor. Şimdi ilk kat yaptık değil mi?
Evet.
Şimdi ilk katını yaptık. Sonra ikinci katına geçeceğiz. Oh my god, you guys. Ich habe lange Nägel, long nails. Miray'ın kirpik, kirpik liftingi oldu. Şimdi ikinci katı sürdük.
Makine aç. Bye. Arkadaşlar çok mutluyum. Yaptım. Şimdi Miray'da sıra, Miray da yapacak. Sonra şimdi lash lifting yapacağız. Burada çıplak değilim. Ee, lash lifting yapacağım. Ee, ilk kez yapıyorum burada, söyledim size kaç kere sanırım. İşte um, Almanca konuşmaya başlamam. Şey, ilk defa jel tırnak yaptım. Normalde iki kere e, kalıcı oje yaptım ama hiç jel tırnak yapmadım. O yüzden o kadar garip hissediyorum ki. Böyle hani saçım falan böyle bir garip. Hani şifremi altı kere falan yanlış girdim. Çünkü nereye bastığımı anlamıyorum. Bir de spor yapıyorum. Şimdi bir ilginç olacak ama çok heyecanlıyım. Şey, bu arada tipim peki arkadaşlar. <laughs> Şey, bir özgüven geldi bana. Nereden geldi bilmiyorum ama hani Şursam diye kirpiklerimin önceki halini çekeyim size. Ee, çok uzun kirpiklerim var ama hepsi aşağı doğru. Ve rimel sürmeyi hiç sevmiyorum. Sadece kıvırıyorum. Şimdi yazın lash lifting umarım istediğim gibi olur. Ve çok hassas cildim de çok hassas. Ki gözlerim de çok hassas. Umarım güzel olur.
Kirpik lifting işlemimiz gördüğünüz gibi kirpiğinize uygun pet seçilir. Sonrasında kirpiklerimiz petlere yapıştırılır. Belirli dakikalarla sürmüş olduğumuz solüsyonlar gördüğünüz gibi sürülmekte. En son rimel görünümü vermesi için bitkisel bir boyayla boyuyoruz ve keratinliyoruz.
Sonunda.
Hem bakımlanmış hem kıvrılmış kirpiklerimiz oluyor.
Lifting'den sonra yirmi dört saat boyunca gözler ıslanmaması lazımmış. Yani mental breakdown yok. Kıvrık oldu, boyadılar siyah. O yüzden daha belirgin oldu. Tam istediğim gibi kıvrılmadı ama yine de en azından rimel sürmeme gerek kalmayacak. otuz dakika gözlerim kapalıydı. Biliyorsunuz bayıldım. Yarım saat. Yarım saattir gözlerim kapalı. Kıpkırmızıydım. Bitti. Neşe beni ziyarete geldi ve Doğuş.
Neredeler ya? Onlar yemek yiyecek.
Çok güzel oldu tırnakları. Doş vloga hayır merhaba da.
Vlog mu yapıyor?
Evet.
Aa, vloga mı çıktı?
Vlog, evet.
Ünlü oldum.
Doş tak gözlüğü. Doş tak gözlüğü.
Şeyim var.
Doş seri tak gözlüğü.
Göz tak gözlüğüm. Ünlü ol. Bye.
Bam bam bam.
Arkadaşlar şimdi Glow Up'ın e, şey üçüncü evresi Getting a Tan. Bronzlaşmak lazım arkadaşlar. Bronzlaşırsak efsane gözükeceğiz.
Schmeckt?
Şimdi başladık. Kirpiklerimi e, dün yaptığım için suya sokmamam gerekiyor. Çok iyi. Uhu. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.